Hepinize selamlar arkadaşlar. Bir önceki videomda hareketli trusslarla ilgili bayağı bir soru geldi tarafıma. Nasıl hareketlendirdin, nasıl robotlar bu şekilde hareket edebildi? Bununla ilgili bir video hazırlamak istedim size. Şimdi arkadaşlar karşımda boş bir setup'ım var. Tamamen boş, masamda boş, 3D'de boş. Şimdi size sıfırdan nasıl oluşturacağız bunu anlatmak istiyorum. 3D yazılım üzerinde şöyle pencere ayarlarımı da yapayım hemen. Reset Windows. Bakın burası kütüphane kısmı. Yani buradaki bu kütüphanenin içerisinde ışıktan masaya, küpe, ondan sonra harflere, bir takım salonlar var. Salonlara kadar bir sürü alternatif şeyiniz var burada elinizin altında. Ben şimdi truss bölümünden hemen truss seçip devam edeceğim fazla konuyu dağıtmadan. 3 metrelik bir truss koyuyorum hemen sahne üzerine. Bunu hemen 90 derece çevirelim. Buna da diyelim ki 6 metreye git. Şimdi bakın buraya 3D objelerin içerisinde truss'ım geldi. Bunu gelip buradan çoğaltabilirim. Simple duplicate dedim. Çoğalttı. Gene aynı metrajın üzerine. Buna şimdi bir değer vermem lazım. Aynı yerde diyorum ki ben buna eksi 3 metre git. Yani 3 metre truss'ın soluna bağla. Aynısını gelip tekrar çoğaltıyorum. Simple duplicate ile. Eksi 3 metre değil. Diyorum ki artı 3 metreye git bu sefer. 9 metrelik truss'ımı oluşturuyorum. 6 metrede 9 metrelik bir truss. Bunların hepsini de şöyle 4 metreye çekelim. Konturda gibi kalsın. Şimdilik bu kısımdaki işlemim tamam. Bunu hemen küçültüyorum eski yerine. Geri götürüyorum. Masa kısmına geçiyorum. Şimdi masada yapmamız gereken şey setup'a giriyoruz. Önce buna birkaç tane ışık koyalım. Patch diyelim. Martin Patch diyelim. Martin from library diyorum. Buradan Martin devam ediyorum. Buradan Viper girelim. Viper. Viper'ın da hangi modu olsun? Profil 16 bit extended. Şu 34 kanal olanı import diyorum. 4 tane giriyorum. Fixture ID'si 1, adres 1. Şu şekilde patchledim. Çıkıyorum buradan. Hemen 3D'deki yerleşimimi tekrar yapıyorum. Geliyorum şuraya küçük bir stage açayım hemen. Buradan yerleştirmesi daha kolay oluyor buraya göre. Stage'e geldim. Ürünlerim burada. Setup'a basıyorum. Aynı zamanda geçmiş konuların da üzerinden geçmiş oluyorum arkadaşlar. 6 metreye kaldırdım bunları. Eksi 4 True 4 diyorum. Yani 4 metreden 4 metreye eşit dağıt dedim. Sadece geri 4 metreye gitmesi gerekiyor kontra. Evet. Aşağı yukarı arkadaşlar buradan bakarsak şöyle gördüğünüz gibi truss'ın üzerinde cihazlarımız duruyor. Şimdi arkadaşlar patch kısmına tekrar giriyoruz. Setup, patch. Bir takım özellikleri var MA'nın. Bu 3D ile kullanılabilen. Şimdi onu patch diyeceğim. MA moving diyelim. Hareketli kısımların içinde duracağı layer'ı yaptım. Buradan MA lighting diyeceğim. Şu wiper'ı silelim buradan. Evet. MA Lighting'in içinde bakın arkadaşlar. Burada bitmap'i aldığımız yer. Onu da ileride işleyeceğim arkadaşlar hep beraber. Bakın burada Moving Path Translate Rotate Scale. Burada aynı zamanda tek parçada alabiliyorsunuz istediğiniz özelliğini. Ben şimdi ama en kapsamlısını alacağım. Yani yukarı aşağı, sola sağa, arkaya ileriye, işte rotate yapabildiğim, spin yapabildiğim özelliklerin tamamını kapsayan özelliği alıyorum. Moving Path, Translate, Rotate, Scale. Tıklıyorum buraya. 18 kanal dikkat etsin. Import dedim. Bir tane bundan görüyorum. Fixture ID 5'miş. Buna da diyorum 101 olsun. Seçimi kolay olsun. Apply dedim. 101 numaraya patchledim. Yes diyorum. Onaylıyorum. Buraya merkeze koyuyor bu ürünü. Şimdi 3D'mi geri açıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın burada 3D'nin içine girdiğim bütün özellikler, yani özellikten kastım 3D'nin içine girdiğim bütün objeler burada. Artıya bastığım zaman bakın Translate, Rotate, Scale buraya geldi. Şurada merkezde duruyor. Şimdi benim burada yapmam gereken, neleri hareket ettireceksem bu dosyanın altına koymam gerekiyor. Şuradan mesela truss'ları seçiyorum. Tek tek. 4 tane wiper'ımı da truss'la beraber hareket edeceği için seçiyorum. Tutuyorum sonra. Seçim bitti. Sol klikle tutuyorum. Translate, Rotate, Scale bırakıyorum. Bakın böyle dosyanın altında topladı yani. Bunu seçtiğim zaman hepsini birden seçmiş oluyor. Ben burada en ufak yaptığım hareket hepsine birden müdahale edecek. Şimdi buradaki işimi tamamladım. Şunları da kapatalım. Daha büyük bir screen görmek açısından. Tekrar yerimize geri geldik. Şimdi arkadaşlar ne yapmış olduk? Onu görelim. 101 numara fullledim. Bakın seçti otomatikman. Şimdi burada pozisyon kısmında MP trans dedi. Şu Z yükseklik ayarı.
Y ilerisi gerisi. X de sola sağa. Bir sonraki sayfaya geçtim. Scale dediği kısım buradaki objelerin formunu bozar. Yani çok tavsiye etmiyorum kullanmanızı ama göstermek için göstereceğim size. Bakın. Görüyor musunuz? Daralttım, genişlettim. Yani normalde çok kullanacağımız bir özellik değil ama görmeniz için yaptım. Mesela büyüttüm. Y'sini de şöyle ileri geri scale'ini bozabiliyorum. Yukarı aşağı değiştirebiliyorum. Yani çok kullanışlı bir şey değil scale. Yani bunu niye koymuşlar onu da bilmiyorum ama var. En azından görmenizi istedim. Şöyle clear diyeyim. 101'i tekrar seçtim. Fullledim. Rotate var bir de burada. Z'sini çevirdiğim zaman bakın nasıl 360 derece dönüyor. Görebiliyorsunuz objeyi. Sola sağa yatırabiliyorum. Hani bunları hızlı hızlı yapıyorum. Buradan ama isterseniz yavaş yavaş ara ayarlardan normal %50'ye getireyim. Ara ayarlardan istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bakın öne geriye. Yani bundan sonrası sizin hayal gücünüze kalmış. Şimdi ben en azından mantığı anlamanız açısından bir tane Q yapacağım. Hani sistem nasıl işliyor onu görelim. Şöyle biraz zoom out çıkalım. 101 dedim. Full dedim. Seçtim gene objemi. Ben bunu önce şey vereyim. Şuradan pozisyonlarını atayalım. Geliyorum buradan presetten pozisyon açtım. Şu durduğu yeri kaydediyorum öncelikle. 101 enter. Bakın seçtim şu an aktif pozisyon. Store dedim. Geldim. Merge dedim. Bu benim 50-50 diyeyim. Yani 50 slash 50 pozum. Yani 50 pozum. Yani ben truss'a herhangi bir aşağı yukarı değer verdiğimde 50-50'ye çektiğim zaman geri gelecek. Burayı kaydettim. Şimdi bunun yukarıdaki pozunu atıyorum. %100'e gittim. Şunu bir iyice, iyice bir görelim truss'ımızı. Evet. %100'e gittim. Store dedim. Buraya diyorum ki en üst, en üst nokta. Tekrar geliyorum. İndiriyorum. En alt nokta. Store dedim. En alt. Buna da isim veriyorum. En alt nokta. Yani buradaki paletlerle çalışmanız çok önemli arkadaşlar. Hareketli bir şeylerde. Programlarken yani en azından sunum aşamasında çok önemli bir nokta bu paletler. Palet tutarsanız daha iyi olur. Manuel çalışmaktan daha keyif verici. En azından bir hata oldu mu paleti düzeltiyorsunuz. Kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Clear'e bastım arkadaşlar.
101 numara full dedim. Görelim hemen. 50-50 pozum. Yukarı pozum. Aşağı pozum. Buna bir de şey ekleyelim. 50-50'ye çektim. Rotate ekleyelim. Buna gelelim 75 diyelim bakalım. Ne kadar döndü. Yani sol tarafa döndü. Güzel. Store dedim. Buraya 75'i ekledim. Geldim hemen başından eksi 75 yaptım. Diğer taraf. Eksi 75 çok oldu. Kabul etti pardon. 25 diyelim. Evet. Sağ taraf. Store dedim. Sağ taraf. Böylelikle sağ sola rotate'lerini de atmış olduk. Şimdi hemen bunları Q'da birleştireyim. Mantığımız otursun tamamen. Açtım. En üst noktaya götürdüm. Store dedim. Bir tane Q yaptım. En üst noktada sola getirdim. Store dedim. İkinci Q'mu oluşturdum. Sağ tarafa git dedim. Store dedim. Üçüncü Q'mu oluşturdum. En alt noktaya git. En alt noktaya git. Burada bitir dedim. Store dedim. Koydum. Evet arkadaşlar, şimdi görelim hemen Cue listemizi. Fade'lerimizi verelim 5 saniye. 5 saniye güzel bir zaman. Hemen buradan basıyorum birinci Cue'mu. Hareketimi görüyorum. Basıyorum ikinci Cue'mu. Sola doğru rotate yapıp geliyor mu? Üçüncü Cue'mu gönderiyorum. Hemen karşısına gitti. Dördüncü Cue'mu gönderiyorum. Hemen sol tarafa en alt noktaya gitmiş oldu. Arkadaşlar Cue'lama da bu şekilde. Hemen bunu istersem Chase'e çevirebilirim. Şuradan sekans kısmına gelip Chaser diyorum. Basıyorum. Çok hızlı. Hemen bunun ayarlamasını yapalım burada. 60 BPM'miş. Bunu hemen 20 BPM dersek bakalım ne oluyor. Step fade'i de 100 yapalım. Beklemesin orada hiç. Evet. Böyle güzel. 20 BPM hala çok. 10 BPM. Böyle güzel geçişler oluyor. Işıklarımızı da yakalım üzerine. İsterseniz ne olacak tepkisi onu da görmüş olalım. Evet. Işıklarımızı da yaktık. Şöyle birazcık da tilt verelim. Evet. Çok güzel. Evet. Turumuzu tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomda Matrix, yani şu başkalarının deyişiyle Matrix özelliğini anlatacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla karşınızda olacağım. Teşekkür ederim izlediğiniz için.